Hepinize merhaba arkadaşlar, Allah belanı versin Lester. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün ben niye işi iki kere söyledim onu bilmiyorum. Bugün GTA 5 bölümümüz geldi. Neden geldi? Çünkü gelmek zorunda kaldı. Şimdi siz bunu yarın izleyeceksiniz. Yani yarın cuma oluyor. Ben bunu normalde perşembe çekiyorum da o yüzden. Şimdi bir şey değişti. Bu değişti arkadaşlar. Bu neden değişti? Şöyle söyleyeyim bu neden değiştiğini. Çünkü ben bir kere yaptım. Yapmak zorunda kaldım. Yani yaptım. Videosunu çektim ama videoyu atamadım. Video atamadığım için de bazı şeyler oldu ve bunları yapmak zorundayız. Bunu yaptıktan sonra bu videoyu... Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bu videoyu attıktan sonra da yarın değil, salı günü final bölümü gelecek. Bu kadar. Korkuyorum şu an, acaba video kapanır mı diye. Allah belanı versin, çok korkuyorum ya. Bu arada deminden beri kuzenim bana mesaj atıyor. Yani göstereceğim bir dakika. Bakın görüyor musunuz? Şurada kuzenim bana mesaj atıyor. Bu arada E60, BMW E60 severiz bakın. Arka tarafı da var şöyle. Çok severiz. Aşığım. Allah'ım inşallah odaya kimse gelmez. Ya Rabbi. Ya Rabbi ne ya? Ya Rabbi. Şimdi önce ne yapalım? Önce şuraya alalım. Önce şuraya alalım. En kolayı orası çünkü. Bu arada bu video biraz uzun sürecek. Mecburum çünkü uzun sürmesi lazım. Bu arada niye bu kadar sesli derseniz, hani kış ya, yılbaşı ya. Yılbaşı olunca biliyorsunuz GTA 5'te kar yağıyor. Ve bu kadar sis oluyor işte. Tabii siz biliyor musunuz? Bilmiyorum ki. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz aşağıyı? Aşağıyı böyle kar kaplamış. Olur öyle. Olur öyle. Bu arada telefonum burada, videoyu neyle çekiyorsunuz? Bir de kalite çok kötü. Ha bir de bunu da söyleyebilirsiniz. Evet, babamın telefonundan çekiyorum. Çünkü babamın telefonu Samsung ve Samsung biliyorsunuz çok güzel galerisi var ve galerisi bayağı video alıyor. iPhone bir tane aldı mı hafızam dolu diyor. Bunu biliyorsunuz tabi. iPhone kullananlar bilir. Mesela ben biliyorum bunu. O yüzden ben de babamın telefonundan çekiyorum. Babamın telefonundan atacağım. Ona kendi kanalıma girdim. Allah. Bir de ben bunları öldüreceğim. Dur bakayım. Allahu Ekber. Bismillah. Tövbe estağfurullah. Küfür ettireceklerdi bana. Ve kayıyorum gittikçe. Allah'ım yarabbim. Bu arada zamanım gidiyor. Ben siz bunu biliyorsunuz.
Durdurduğun yerde döverim ha. Şimdi nasıl öldüreceksin buradan derseniz sniper'la alacağım. Bakın şurada görüyor musunuz? Kafaya sıktım mı iş tamam oluyor. Şimdi sıradaki yer burası olacak. <laughs> Ben niye böyle konuşuyorum ya? Sıradaki yer burası. Ay döveceğim. Allah belanı vermiyor. Neden bu kadar döveceğim onu? Neden bu kadar kımıldıyor dersiniz? Kol bozuk arkadaşlar. Kol bozuk. Dövesim bazen vuruyorum bozuk olduğu için, hani tamir oldu diye. Olmuyor. Ve beni gıcık geliyor. Bu arada çok konuştum. Kafanızı şişirdiysem özür dilerim. Bu arada dağlar siyah, fark ettiniz mi? Kar yağmış ya. Ondan olmuş. Bu arada ben bu görevi yaptım. Evde düşünüyordum, böyle düşünüyordum. Acaba tekrar mı yapsam falan diye düşünüyordum. Ama bir an baktım. Ya bugün baktım hatta sizinle beraber baktım. Ana başa dönmüş. Çok güzel olmuş lan. <laughs> Böyle düşündüm. O yüzden çok da güzel oldu aslında. Çünkü aklım gitti o zaman. Abi, bunları buradaki bütün böyle görevleri yaptıktan sonra aklım gitti. Öyle devam ediyorum, anladınız mı? Bir tane görev yaptım. Fark ettim görevi yaptığımı. Mal gibi bakıyorum. <laughs> Mal gibi bakıyorum şeye. Ana dedim ben bunu yanlışlıkla yaptım ya dedim böyle. Allah'ım inşallah sıfırlar dedim. Sıfırladı da çok güzel oldu aslında. Sıfırladı iyi oldu. Neden? Çünkü sıfırlamasaydı ve helikopter Allah çok gitmez inşallah. Gitmedi de Allah ekber. Neyse. Evet, 6 dakikamız kaldı. Ben niye böyle konuşuyorum? Allah'ım ya Rabbim döveceğim ya. Yerinde dur kanka. Kanka dur. Kanka nereye gidiyorsun kanka? Kanka nereye gidiyorsun? Arkadaşlar ben bunları bombayla... Uf bakın. Şok. Üf. Oh my god. Anladınız mı? İngilizce biliyor musun? Uf bakın. Ben bunu vuracağım ama öyle. Öldü. Evet, bu ölmesi çok güzel bir şey oldu aslında. 5 dakika kalmış. 5 dakikayla da biz bu adamı halledelim. Şuradaki adamı halledelim gidelim. Şarjım yok diyor. Aa vallahi ama. <laughs> Yani ben bu şarjı takmayı unuttum. Bir dakika arkadaşlar, ben şu şarjı takacağım şimdi. Ama önce şuraya gidelim de öyle takayım. <clears throat> Bam, uf. Tam isabet, gördünüz mü bilmiyorum ama tam isabet. Var ya, attım adama değmedi, ben de öbür adama değer belki dedim, böyle bir aklımdan geçirdim, öyle puf yaptı böyle. Mutlu oldum. İşte böyle psikopatım ben de arkadaşlar. Annem babam psikopat olduğumu öğrense oh my god, bu çocuk neden bu kadar psikopat der. <laughs> Ben kafayı yemişim ya. Vallahi kafayı. Bakın acil iniş, acil iniş. Acil iniş nasıl yapılır? Böyle yapılır işte. Down. Gördünüz mü? Tek başına. Üf. Duruşu var. Ey yavrum. Şimdi ben buraya duruyorum arkadaşlar. Buraya durdum. Böyle sürükleyene dursun. Minigun alıyorsunuz. Minigun burada. Minigun, buna minigun niye diyorsunuz ama? Bunun minigun'a benzer bir hali yok. Laki yoktur ama. Bu kadar. Bunu öldürdükten sonra zaten görev bitiyor. Dediğim gibi görev bitti. Sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar biliyor musunuz? Kosatka'yı buraya çağırıyorsunuz. Cevizlere bomba atın, bana ne yapar? Bakın şuraya geldi. Orada nere bilmiyorum. Oo. T nerede arkadaşlar, görmüyorsunuz mu ya? Bir de yani görüyorsunuz değil mi? Duman çıkıyor. Bu arızalı demek. Arızalı. Of, değseydi var ya, bu da şans eseri olacaktı. Yani burada bakın dediğim gibi çıktı. Dediğim gibi çıktı. Allah aşkına bak. Allah aşkına şu bak, tam dibimize bak, görüyor musunuz? Tam şurada. Oraya yetiş bari. Oraya yetiş. Oraya yetiş. Gördüm bak, ışığını gördüm. Allah belanı versin, ışığını gördüm. Hayır, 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 ölmeyeceksin. Sen benimle kal. Ve tamam. Şimdi ben şunu şarja takmazsam şarjı bitecek ve video boşa gidecek ve söveceğim. Harbi diyorum, söveceğim. Ama siz bana yaklaşmanız lazım. Takamıyorum. Olmadı. Olmadı ve kendine çekiyor arkadaşlar. Olmadı ki bu. Bir dakika, ben size kamera açınızı düzelteceğim ama nasıl düzelteceğim? Yani bir şekilde yaptım. Yani. Neyse, dayanır herhalde ya. <laughs> Dayansın bir zahmet 2 dakika ya. 2 tane daha kaldı ya. Ya. Ben bir de bunun şeyini yapacağım ya. Neydi bunun adı? Siz söyleyin. Montajını. Montajını yapacağım ben bir de bunun.
Bu arada o kazandığım parayla ne yaptım derseniz, bakın para yok. Gösteremiyorum. Evet. Bakın param. <laughs> 9294 dolarım var. Neden derseniz çünkü ben o parayla gittim kendime bir araba aldım. O arabayı birazdan size göstereceğim. Ama önce görevleri bitirelim. Görevleri bitirelim sonra göstereyim ya. Ben niye böyle konuşmaya başladım? Emirhan Köylüoğlu gibi konuşuyorum. Tanışıyor değil, tanıyor musunuz onu anlamadım. Bilmiyorum, neyse boşver. Tanımaya çok gerek yok aslında. Çok da gerekli bir insan değil. <laughs> Nereye? Oha! Ta nereye gidiyorum? Gördünüz mü arkadaşlar? Şehir içine gidiyorum ben. Galerimi şu an görseniz arkadaşlar, fotoğraf galerimi. Var ya şaşırırsınız. Yani oyunda alacağım arabaları benim kendi galerime koyuyorum. Bunu göstereyim. Mesela öyle yoluma bakmak zorundayım. Yoksa kaza yapalım. Bakın şunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Ama çok pahalı olanları en sona bırakacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu almayacağım. Başka ne alacağım biliyor musunuz? Sonrası bunlar en pahalıları olduğu için bunları alacağım. Pardon bu değil. O benim kuzenim. Bir de şu üçünü alacağım. Yani pahalıları en sona bırakıyorum. Ne kadar zekiyim, ne kadar biliyor musun? O kadar zekiyim ki. Allah beni zeki olarak yaratmış ve adama tam isabet bomba yolladım. Buna da yolladım. Ey yavrum be. Adam. Adam yapıyorum ya o işi. Of. Of. Oy olmadı. Olmadı, olurdu ama. Şok, adam bombanın üstüne doğru gidiyor ama umurunda değil. Neden? Çünkü ölmeyeceğini biliyor. Yalnız bir tane direğe çarparsam patlamayı riskim o kadar yüksek ki. Onu söyleyeyim bu arada. İnşallah odaya kimse gelmez. Odaya birisi gelirse sıçtım. Kendi sansürümü kendim veriyorum. Bak sıçtım demiyorum. Sıçtım diyorum. Kendi sansürümü kendi veren koca yürekli çocuk. Çocuk. 16 yaşındayım arkadaşlar. 16 yaşında çocuğum ya. 16 yaşında çocuğum ben ya. Ya yaşlanacağım namını. Selamun aleyküm. Don. <laughs> Adamlara selamun aleyküm diye. Şşş. Şşş. Öyle yok. Öyle bir şey yok. Ben size füzemi atacağım. Patlayacağız. Bu. Yani bu kadar korkacağımı zannetmiyorum.
Arkadaşlar babam uyuyor. Biraz sessiz olacağız. De ben yukarı nasıl çıkacağım? Öldüm daha demin, siz görmediniz. Sizden gizli öldüm. De ben gerçekten yukarı nasıl çıkacağım? Bir şekilde çıkacağız. Bekle bakalım. Arabayı çağırsam çağıramıyorum. Şöyle yapıp. Duvara tırmanamıyorum ya. Hadi be. Vaktim bitiyor ama. Olmaz ki. Araba çalıp bitti. Hey sen. Dur bakayım. Hangi arabanı alayım bir dakika. Lazım. Bu nasıl araba? Tipsiz. Bizim arabaya benziyor. Küfretme döverim. Evet. Evet. Anam helikopter görmedim. Evet. Şimdi bunun hepsi öldü değil mi? Ölmüş. Kafanı füze yiyince insan ölür. Gel bakayım. Şimdi bunun paketlerini patlatacağız. Sonra bilmiyorum ne yapacağız. Tak. Ön kafaya. Allah'tan direğin arkasına dua et. Ölmüştün şu anda. At şuraya. O kendisi hepsi patlar. Abo. Canım gitti. Gidebiliriz. Bu görevden sonra son bir görevden kalıyor. Ve sonra videoyu bitirelim. Konuşacağına söyle yerinde, öyle git, 3 dakikam var ya. Ha, gemiyi patlatacağız. Okey. İyi. Adamlar helikopterle kaçıyor, adamlar bir arabayla kovalıyor. Manyak mı bunlar? Selamünaleyküm gemi bey.
Kamera bir düzelsene. Ve tamamdır. Görev tamamlandı. Uzatkamızı çağıralım. Beni duyabiliyor musunuz? Kamerayı çekmem lazım. Aman. Kamerayı yerleştirmeye çalışıyorum. Anda yerleştiremiyorum. Martin bir dur ya. Aşağı doğru inmiyorum değil mi? Heh. Bekleyin. Kamerayı yerleştirdim. İnşallah çıkmaz. Çıkarsa döverim çünkü. Bu nasıl bir çekim kalitesidir ya. Ama ışığı çok bunun, o yüzdendir. Işığını ayarlayayım. Bu ışık yeter. Heh. Ay videoda ne yapıyorum ya? Deniz ortama gidiyor. Dolma dolma. Aha gittim. Abo. Ne ara çıktım lan? Oha. Gitmedik. Bu video biraz saçma oldu. Acaba silsem mi? Silmeyeceğim. Atacağım. Çünkü kopya. Bir de bunun kurgulaması var. Hemen hızlı bitirmem lazım. Yoksa şarjı bitecek. Son bir tane kaldı. Helikopter gelip patlatacağız arkadaşlar.
Ne diyecektim ki ben? Ben ne diyecektim ya? Ne diyeceğimi unuttum. Bu oyunun finali salı günü. Bir kendi kendine oynamasam mı acaba, döveceğim şimdi ya. Bunu değiştireceğim. Ve suya doğru yaklaşıyorum. Sis olduğu için göremiyorum. Benim için bir en azından hadi Allah'a emanet. Bir de bu helikopteri patlatıyorum çünkü bunlar bir de bunu patlatmazsam orada bizi rahatsız ederler. O yüzden patlatıyorum. Yok ben. Gerçekten çok sis var. Hiçbir şey gözükmüyor. Nereye gittiğimi bile görmüyorum şu an. Ama helikopter bile görünmüyor. Ama bu ne sis lan? İşte bak, kışın bu yüzden seviyorum. Kışın neden? Çünkü sis var. Sis olunca ne oluyor? Bunu göremiyoruz. Gerçekten hiçbir şey gözükmüyor yani. Ben nereye gidiyorum? Gidiyorum bir yere ama nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Acaba 7 dakikada onların hepsini öldürebilecek miyim? Şuradalar. Onları patlatacağım. Allah yavaşla ayı. Bu hız ne ya? Manyak. Uf, ikisini bir anda. What the fuck? He, şurada. Gidelim. Abo, ne ya? Gitmesi bir dert, gelmesi bir dert. Bu neymiş ya? 21, 22 dakika ne ya?
Allah'tan Samsung. iPhone olsa bir videoda bir dakika çeksem bile hafızam dolu der. iPhone ise ne yapacağım? Video çekemiyorum, fotoğraf çekemiyorum. Bu ne ya? Bu ne dert? Bakın şurada da kaç tane kaldığını söylüyor. 5 tane kalmış. 6 dakika 11 10 saniyede bitirmezsen döverim seni diyor. Neredeyse oyun neredeyse bir 2-3 haftadır oynamıyorum. Özlemişim ama. En son 2-3 gün önce oynadım ama 2-3 haftadır falan oynamıyorum yine. İnşallah beni duyuyorsunuzdur şu an. Çok sessiz konuşuyorum çünkü. Selamünaleyküm. Ben geldim. Bam. Bam bam da öbürü patlamadı. Ve öbürü nerede onu bile görmüyorum. Hadi selamünaleyküm. Son bir tane kaldı. O da T nerede? 3 tane kalmış. Üçünü de patlatmaya gidiyorum. Ama önümü göremiyorum. Dur bari deniz tarafından gideyim de önümü göreyim. Dedi ki çok helikopter kalmadı diyor. 4 dakikam var, çok helikopter kalmamış diyor. Manyak. Deniz tarafından gidiyorum. Çünkü önüme bir ağaç çıkarsa patlarsam olmaz. Fail. Fail olur. Ve 4 dakika ama çok kötü olur. Dayanamam ben bu acı. Final bölümü çok uzun olur diye düşünüyorum çünkü final bölümü sonuçta. Ama hızlı yapmaya çalışacağım. Geldik. Şurası hemen. Aynen geldik. Selamünaleyküm, ben geldim. Patlatmaya geldim. Puf. Bir tanesi gitti. Okey. Bu görev de bitti. Ha, ben size bir şey gösterecektim, durun. Onu göstereyim de öyle bitireyim. Yeni aldığım arabayı gösterecektim.
Şöyle inebilirsem tabii ki. İnersem çok güzel olacak. Dur. Dur. Durdu. Helal olsun sana. Şimdi bakın. Ne aldım biliyor musunuz? Kanka geç ya. Ne bekliyorum manyak. Mekaniği arıyorsunuz şimdi. Şimdi. Hangi garajdaydı? Yok, bu garajda değildi. Bu garajda mıydı? Aynen. Menasi'ydi bak. Menasi diye bir şey. Menasi şey değil mi? Öldürmek değil mi ya? Yok. Defnetmek. Hah, bakın aşağıda bir şey çıktı, görüyor musunuz? İşte o çıkan şey bu arkadaşlar. Yeni arabam bu. Çok havalı değil mi ya? Bakın. Çok havalı. Hayır, bir de şöyle bir problem var. İki tane silah var. Bir üstte bir altta. Alttakini ben şey yapıyorum. Üsttekini arkadaşım yapıyor ama arkadaşım yapıyor. <laughs> Çok yapayalnızım arkadaşlar. Egzoz patladı ya. Alta mı gidelim, üste gidelim. Üste gidelim. En büyük biz alalım. Yeah. Burada o kadar büyük ki. Yani tavana neredeyse değecek yani, anlıyor musunuz? Bakın o kadar yüksek bir araba. Böyle arkadaşlar işte. Böyle bir araba. Güzel araba aslında. Tam pahalı tuttu yani. 1 milyon 400 bin lira, evet. 1 milyon 400 bin dolar. Pahalı araba. Neyse. Ben burada videoyu bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum atabiliyorsanız artık atın. Bir şeyler deyin işte, sohbet edin. Bu kadar. <coughs> Hastayım ya. Bir dahaki bölüm final olacak. Bu kaçıncı bölüm bilmiyorum. Bakarız. Hayret bölümü. O zaman videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın. Bay bay.